Şimdi asgari ücret düşük kaldı. Pek öyle asgari ücretli çalışanları memnun etmedi. Çalışanların hiçbirini memnun etmedi. Emekli maaşları enflasyonun düşük kalmasıyla beraber yine düşük kaldı. Bir de enflasyon yüksek gelmiş olsaydı bile yine düşük kalacaktı. Hani Sayın Erdoğan'dan bir açıklama bekliyordu. Emekliler, memurlar bir artış, bir refah payı ne yazık ki olmadı. Peki az da olsa bu zamlı emekli maaşları ne zaman yatacak? Ne zaman hesaba geçecek? Daha önce de sizlerle paylaşmıştık biliyorsunuz. En düşük emekli maaşına da %15.75'lik bir zam geldi. 14.500 TL diyelim, düz rakam açıklandı. Eğer bu yetişmezse, biliyorsunuz çünkü bunun taban aylık düzenlemesi mecliste onaylanması gerekiyor. Önce kanun teklif gelecek, Meclis Plan Bütçe Komisyonu'na geçecek. Genel kurula onaylayıp yasalaşacak. Sonra resmi gazetede yayınlanacak. Ondan sonra hesaplara geçecek. Bu büyük bir ihtimal geç olacak. Sonradan ek ödeme gibi emeklilerin maaşlarına yatırılacak. Biliyorsunuz hazine desteğiyle uygulanan 12.500 lira en düşük emekli maaşı 14.669 TL'ye geldi. 14.500, 14.670 TL oldu. Bu rakamdan 1.7 milyonla 3.7 milyon emekliyi çeşitli oranlarda ilgilendiriyor. Ama bu 12.500 liranın altında kalan maaş 1.7 milyon kişiyi ilgilendiriyor. Milyon milyon kişiler bu maaşı bekliyordu. Ne yazık ki düşük kaldı yine. Yani üzerine bir refah payı eklenmedi arkadaşlar. Ne yazık ki. Şimdi ne zaman hesaplara geçiyor maaşlar? Memur emeklileri her ayın 1 ile 5'i arasında emekli maaşlarını alıyordu. Ocak zammı karlı kaynaklı maaş farkları ay sonunda SGK tarafından hesaplanıp yatırılacak deniyor. Bir de Ocak 2025'te 16 milyon emekli zamlı maaş alacak. SSK Bağkur emeklisi 17-26 Ocak. 17-26 Ocak'ta, Bağkur emeklisi 25-28 Ocak'ta zamlı maaşlarını alacaklar. Ama dediğimiz gibi şu en düşük emekli maaşı alanlar biraz bekleyecekler sanki. Belki öbür maaşın üzerine ekleme durumu olabilir ama şu meclisten geçtikten sonra, resmi gazetede yayınlandıktan sonra ek ödeme olarak maaşlara da yansıtılacaktır. Ama dediğimiz gibi bırakın en düşük emekli maaşını, bir de bu ölüm aylığı alan dul yetimler var. Onların geçinmesi daha bir sıkıntılı, daha bir zor olacak bu sene. Geçen yıl emekli yılıydı. Bu sene aile yılı. Her şey sanki daha zor geçecek gibi görünüyor arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.